Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere kaşlarımı evde nasıl açtığımı göstereceğim. Ve ondan sonra da başka bir video çekeceğim için üzerime böyle evde harcayabileceğim bir tişörtümü giydim. Saçlarımı da yeni boyadım. Arkadaşıma boyattım ve kamera karşısına oturdum. Şimdi ben malzemelerimi alıp geliyorum. Saçlarımı güzelce geriye aldım. Yüzümde de çok fazla leke var. Bunun için de bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Neyse, şöyle ben saçlarımı saç açıcıyla açmıyorum. Çok fazla açıyor. Boyayla da boyamıyorum. Çünkü saçlarımı bakır renge boyadığım için bakırı kaşlarıma sürdüğümde böyle çok koyu bir bakır renge dönüşüyor. Böyle kiremit rengine falan dönüşüyor. Ve daha kalın duruyor. Benim kaşlarım çok kalın değil. Seyrek araları. Ama kendi rengi siyah. O şekilde boyadığım zaman saç boyasıyla çok hoşuma gitmiyor. Ben o yüzden evde tüy sarartıcıyla açıyorum kaşlarımı. Bir beş dakika tutmam yetiyor. Eğer çok açık olduğunu hissedersem, çok turuncu yansımalı olursa, hoşuma gitmezse diye de evde mutlaka bir tane kumral bir saç boyası bulunduruyorum. Ya da kahverengi, fark etmez. Onları e, düzeltmek için boya sürüp biraz daha böyle kırıyorum rengini sadece. Ne yapacağız? Şu an aa, malzemem yoktu aslında, elime döküp elimde karıştırıyordum ama nereye ait olduğunu bilmediğim bir kapak var şu anda elimde. Bu kapağın içerisine döküp karıştıracağım. Zaten bir sarartıcı krem, bir de aktivatör var. Birisinden iki ölçek, birinden bir ölçek koymanız gerekiyor. Büyük olandan iki, küçük olandan bir. Yani ölçek derken de yani bundan ne kadar koyduysanız bundan bunun iki katı koymanız gerekiyor. Hemen döküp başlıyoruz. Bir kulak pamuğu yardımıyla ups, aynamı da alayım. Karıştırıyorum. Şöyle şöyle bak, yakından bakın şimdiki rengi, uf lekelerim çok fazla. Şimdiki rengi şu anda aralarda kahveler, turuncular <laughs> var ve geneli siyah. Kaşlarıma olduğu gibi uygulayacağım. Boya olmadığı için de dışarıya taşırsam da sorun olmuyor, boyamıyor yüzümü. Sadece tabii ki biraz yakıyor ve kızartıyor. Ama kaşlarınızı boyarken mutlaka terse doğru da tarama hareketi yapın. Çünkü aralarına da girmesi lazım güzelce. Yoksa e, kaşların kökleri gerçekten çok daha zor boya alıyor ya da renk alıyor diyeyim. Daha zor açılıyor ve siyah siyah bir görüntü kalıyor maalesef.
Bu arada boyarken de bir şeyler söyleyeyim. E, lekelerim çok fazla arttı. Nedenini tam bilmememizle beraber şöyle bir tahminimiz var. E, regli sıkıntımdan kaynaklı iki yıldır falan ilaç kullanıyordum. Ve o ilaç hormonlara etki ettiği için ciltte böyle lekelenmeler yapabiliyormuş diye duydum. Aslında doktorum yani çok öyle büyük bir etkisi olmaz demişti. Ama eczaneye sorduğumda da evet etki eder demişti. Ben de ne düşüneceğimi bilmiyorum ama internette de araştırdığımda gerçekten lekelenmelere sebep olduğunu duydum ve gördüm. O yüzden şimdi bir yarın pazartesi, yarın yeni bir sürece başlayacağım. Bir bakım rutinim var. Bir süre yaptım ben bunu daha önce. Ve gerçekten cildim o aralar böyle parlıyordu, ışıldıyordu. O rutine, rutine, o rutine tekrar başlayacağım yarın. Üşenmez, uyuyakalmazsam umarım. Onun da sonuçlarını güzel bir sonuç alırsam sizinle paylaşacağım. Hem nasıl ürünler, hangi ürünleri kullanıyorum, hem de o rutin nasıl bir rutin, ne yapmanız gerekiyor ya da ne yaptım şeklinde paylaşacağım. Tabii ki bir e, büyük bir tavsiye videosu olmayacak. Çünkü her cilt tipi birbirinden farklı, her cildin ihtiyacı olan şey birbirinden farklı. Birine iyi gelen şey ve birine iyi gelen bir ürün herkese aynı etkiyi göstermeyebilir. O yüzden ben sadece sizinle kendi sürecimi paylaşacağım. Denoş! Gel!
Ben ne?
<laughs> Aynadan gördüm. Misafirim geldi gitti. Ve kaşlarımı bu şekilde doldurdum. Bayağı bir doldurdum. Saat şu an on sekiz yirmi beş. Bir beş dakika tutmayı düşünüyorum. Ara ara kontrol ederek. Yıkadıktan sonra gelip sonucu göstereceğim. Geldim. Saat şu anda otuz dört oldu. Yani dokuz dakikadır kaşlarımda. Artık silmem lazım. Çünkü açıldı gibi görünüyor. Bu şekilde. Ve kaş açma videom bu kadar da. Bunu yapıyorum. Şu anki açıklık mesela benim çok hoşuma gitti. Çok okey bir renk. Çok açık, cart, sarı, böyle çirkin bir turuncu değil. Saçlarıma yakın bir renk oldu ve gayet memnunum. O yüzden kahverengi ya da kumral bir boyayla üzerinden geçmeyeceğim. Bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.